Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Instagram'da durum nasıl ayarlanır onu anlatmaya çalışacağım. Ee, burada ismimizin altında bakın artı işareti ve durumu ayarla bölümü var. Ee, oraya basarak durumu ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Ee, dilerseniz hep beraber yapalım. Öncelikle buraya durum ayarlaya basıyorum arkadaşlar. Burada bakın e, e, çeşitli emojiler var. E, isterseniz şu durum ayarla e, yazan yere e, istediğiniz durumu yazabilirsiniz. Ee, örnek olarak yazayım ben kanalımın ismini yazayım. Kanalımın ismini yazdım veya siz hangi artık ne yazmak istiyorsanız e, onu yazabilirsiniz. Emojilerden de diyelim bunu ekledik. E, emojilerden de bunu ekledik arkadaşlar. E, şöyle tekrar yapayım. <clears throat> Evet. Sonra bakın arkadaşlar burada diyor herkes yakın arkadaşlar. İsterseniz herkes yapabilirsiniz. İsterseniz yakın arkadaşlar yapabilirsiniz bunu. Paylaş dediğimizde arkadaşlar durumumuz paylaşılmış oluyor. Bir de şunu göstereyim arkadaşlar burada. Sadece buradaki emojilerden değil. İstersek kendi emojimizi de koyabiliriz. Onu nasıl yapıyoruz? İşte bakın burada gözlük işareti koymuştum. Ben onun üzerine bastığımda arkadaşlar diğer e, her türlü emojiyi koyabiliriz. Bakın burada e, telefonumuzdaki bütün emojileri koyabiliriz. E, bu şekilde arkadaşlar e, Instagram'da e, durum e, bu şekilde koyuluyor. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.